Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız? P U B G oynayacağız ve eğer serinin yenisi gelmesini istiyorsanız like atın. En az on beş like atarsanız ve abone olursanız sizle bir Brawl Stars rutini çekeceğim. Söz çekeceğim. O zaman ilk başta P U B G'ye girelim. Böyle seriler için like atın ve abone olun. Ha bir de bildirimleri açın daha fazla bilgi almak için. Şimdi oynuyoruz. Hmm. Birazcık yavaş başlıyor. Kusura bakmayın. Şimdi başla hadi be. Orospi. Ya başla. Başla artık. Piç. Heh, sonunda. Amına koyayım, ne oluyor bana? Vallahi arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Bugünler hep kendime kertenkele otuz bire taktım. Vallahi onları hep izliyorum. Kafam onda kaldı ama. Ya bir dakika oldu, hadi sen oğlum bir açılmadın sen de piç. Arkadaşlar ben bunu silip tekrar mı yapsam, neyse. Başladı Allah'a şükür. Bakalım ne olacak, bakalım ne olacak. Hadi açıl be. Yarım saattir bu açılamadan amına koyayım. Hadi. Hadi be. İnternet birazcık gelmiyor çünkü kendi odadayım. Odamdayım. O da bayağı bir uzak olduğu için salona. O yüzden çok çekmiyor. Her, herkes ben hangi mahallede oturuyorum demiş. Arkadaşlar Tur- Turgut Özal Mahallesi Esenyurt elli sekiz elli sekiz mi yirmi dört mü ne bileyim ben, yirmi sekizinci sokak işte öyle. O sokakta oturuyorum ben. Hatta yirmi sekizinci sokak yazan ev benim evim. Oradaki bina bin, bizim bina. Oradaki binadan sonra işte hmm, neydi ya? Üçüncü kat daire dokuzuncu. Üçüncü kattayız. Dokuzuncu işte dokuzuncu numara kapıda yazıyor ya. Oh. Şimdi başlayalım artık. Bir başlamadı gitti amına koyayım. Kusura bakmayın. Çok birazcık beklettim. Oyun birazcık kasıyor da.
Eğer işte dediğim gibi like atarsanız sizle beraber P U B G oynayacağım. Tur atacağım. Hmm, alt çentiye de şey bırakmayı unutmayın. Yani alt yorumlara anız yorumlara abi ismini yazmak isteyenler söylesin. Ben de onları arkadaşlık isteği gönderirim. Beraber oynarız takipçilerimle. Yani daha çok bilgi için bunu yapacağım ben yani. Eğer abone ve like atarsanız hepinizle oynayacağım. Sırayla, sırayla. Hepinizle oynayacağım. Söz. Yeter ki yapın. Şimdi biz nerede insek? Şunu bir indirelim altına. Pochinki'ye inelim. Pochinki'de full bombalama oluyor ama. Şunu şuraya mı alsam? Neyse atlayalım şuraya doğru. Pochinki. Sejo'ya gitsek daha iyi olur. Sejo mu ne ama? Her yerde okyanus var ha. Orada da. Oraya gitmiyorum. Çünkü orada bayağı bir adam var. Ama çok iyi malzemeler vardı ya orada. Ama daha indik. Yürüyerek de gidemem oraya. Bayağı bir uzakta kalıyor çünkü. Ya ben oraya gitmek istemiyorum. Buradan full düz ilerleyelim herhalde. Araba bulursak tabii. Çünkü araba bulmadan oraya ta or şuraya şuraya doğru gitmek imkansız. Ona sikeyim. Kaç tane adam atladı lan? Ananı avradım, ben buradan kaçayım mı? Şuradan bir silah bulayım bari öyle. Bayağı bir adam indi ama. Ananı sikeyim oraya da. Ananı sikeyim. Oğlum, oraya da adam indi. Ben nereye gideyim? Ah. Yola gidelim. Yok ya, direkt rastgele bir yere gidelim. Burada ev var mı? Yok.
Daha silah da bulamadım. Çünkü de normalde alacaktım ama bir sürü adam var. Öldürürler beni. Ha, şurada bir tane var, oraya gidelim. Ya bizim bir tane arkadaş da öldü. Sadece tek gereken şey evden bir silah bulmak. Tamam, buradan yeni bir araba yaratak. Sana şuradan çekeyim. Yeni araba bak. Şöyle arkaya doğru. Vay, para buldum. Hangi arabayı yaratsam? Vay, buradan şunu yaratacağım abi. Tofaş da yaratabilirdim de. Allah aşkına en azından silah silahtır yani. Küçük olmasına bakmayın. Silah silahtır. Sıcak kapatalım. Şöyle gidelim. Abi bunun benzin bitti. Şuna geçecek. Hep araba bulduğumda böyle yapıyorum. Benzin tasarrufu buna derler. Tamam, bununla devam edebiliriz. Burada bir tane araba var ama ona binmiyorum. Çünkü bu daha iyi. Baksana abi, Camaro gibi ses çıkartıyorum. Lan. Arkadaşlar internet birazcık zayıf. Kusura bakmayın. Şöyle şöyle gidelim. Tamam. Evet, burada muhtemelen bir tane silah bulurum herhalde. Bakak bir etrafımızda adam geliyor mu gelmiyor. Eğilerek yapacağım. Ben her zaman böyleyim. Eğ eğileceğim. Taktik bu. Eğilerek gideceksin abi. Seri de hiç ateş etmiyor. Seri diyor kendisine ama seri de değil. Benzin almak lazım olacak. Kapıyı kapat. Pencereyi kapatmışlar bir şey. Şuradan atlayalım. Şimdi aman koyayım, internet çekmiyor. Tamam şimdi. Ya bu resmi neden almıyor? Şuraya girdim bari. Tamam, burada çıkarım inşallah.
Bakar gibi. Açmıyor kapıyı. Ben de o zaman pencereden gideyim. Bu ne? Abi hiç sevmediğim şeyden geldi ya. En sevmediğim şey. Tabancama bir tane. Bak tabancama eğer dürbün gelirse sinir krizi geçiyor. Dürbün istemiyorum abi. Rahatça takılmak. Benim işim bu. Evet, ama bir tane dürbün al. Şuradan. Silah bulursak ona takarak. Bak abi şunu şunu sevmiyorum işte ya. Öf, bok gibi oldu silah bile. Tabancaya dürbün takılır mı? Takılmaz ama P U B G neden takıyor bilmiyorum. Vay şey bulduk, tamam. Oo. Tamam. Pompalıya acaba dürbün takılır mı? Takılmıyormuş. Abi bak bu müthiş. Bak bu müthiş, dürbünü de var. Ama mermisi birazcık hep az oluyor. O yüzden salıyorum seni. Pompalıyı da salıyorum. Bunu da salıyorum. Abi, taramalı lazım bana abi. Heh. Bak işte bu lazım. Bu lazım abi. Ay. Şuna sen hak ettin abi bunu. Sen hak ettin. O kadar da iyi olmasa da. Silah silahtır abi. Silahın farkı olmaz bir şeyine. Orada size yeni taktikler göstereceğim. Yani adam bulursak size yeni taktikler de göstereceğim. Ana dur, benim kaskım yok. Şuradan kask al. Siktir. Bunu almıyor. Of. Şu dürbünü buna takar. Yok lan. Yanlış oldu. Bunu böyle. Tamam. Muhteşem. Şu bir tane dürbün fazlalık yap. Bunu atak. Ha şimdi yolla.
Artık buradan gidebiliriz. Arabamız nerede tam? Haritadan gözüküyor. Bu arada haritadan baktığınızda ayak izleri gözüküyor. Adam nerede falan. Abi alan içindeyiz. Çok alan içindeyiz. Alan gelmedi daha ama yavaş yavaş geliyor yani. Burada ölebiliriz. Şimdi nereye gideceğiz biz? Şuradan ayarlayak. Şunu şöyle alalım. Tamam. Şimdi nereye gitsek? İlk sorun bu. Biz bir yola gidelim abi. Tamam şöyle gidelim. Size video attım. Yorgunum ama. Daha yeni uyandım galiba. Çok bilmiyorum. Anam arabayla uçtu. Yola gitmeden önce bir şuraya mı soysam? Sen yola gitmeden önce buraya bir soyak. Bir şey değil ya. Wow. Ama ben bunu seviyorum abi. Tın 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 tın. Ona gelen orospu. Amına koyayım, normalde ben çok iyi oynuyordum. Ne oldu bana? Neyse. Bana çağrı gönder göndereceğim amına koyayım. Sen de bir ölme. Tövbe estağfurullah. Ölüp duruyorlar, hep benden çağrı istiyorlar. Neyse. Takipçilerimizi böyle yapmam ama. Çünkü onlar benim takipçim. Ama onlara da göndereceğim. Herkese göndereceğim abi. Haksız, haksızlık yapmam. O yüzden gidelim. Gönderek şu piçe. Ne yapalım? Tamam, saz kalmış. Susturucu takmış. Abi sen direkt şey kullanma ya. Şunu da atak. iki x kayıyor abi. Yorum altına şey bırakar mısınız? Yani dürbün kayıyor da bak. Ateş edince dürbün kayıyor. Buna çok sinir oluyorum. Bunu nereden ayarlayacağız? Bilenler söyleyebilir mi acaba? Yoruma yazın. Bunu koyayım hangi piç?
Ses çıkartayım ki gelsin buraya. Ona şunu değiştirdik bunu. Vay. Tamamdır. Şimdi bakak bir hayıra. Sana bir dürbün takak değil mi ya? Şöyle bak. Takak abi, bunda da dürbünsüz oldu. Ya bunda dürbünü var ki. Şöyle bir dürbünü var işte. Bu da yeter. Şundan dürbün bularsak bundan alak bir tane dürbün. Dürbün yok adamın ya. Şaka gibi. <coughs> Şimdi Sıcola gidelim. Bakalım. Of, Sıcol tam yer değil. Şöyle ortalara gidelim. Ortalarda bir yere gideceğim. Şöyle gidelim. Arabayı uçurtayım acaba buradan. Ana orada drop var. Pusu kurabilirim. Pusu kuracağım diye ben de ölebilirim. Adamın üstünden geçiyorum. Ananı sikeyim. Değil mermi. Ananı kaç kaç kaç. Ya amına koyayım ya. Pusu kurmuş hep bana takımlar. Siktir git amına kodum piçi. Abi ya. Öf, nereden geldi bu? Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Bu arada Instagram hesabımı isterseniz e, söyleyeyim. Instagram hesabımın ismi Merdan Münükülü. Merdan Münükülü. Ya da Merdan yazsanız çıkar. Dur hemen size göstereyim. Hemen gösteriyorum size hesabımı.
Hemen göstereyim. Ay, yanlışlıkla Mobizen'e girdim. Mobizen'den yapıyorum bütün videoları. Şimdi Instagram'a girek. Şimdi hepinize göstereceğim. Takip edebilirsiniz oradan da beni. Şöyle daha yeni başladığım için. Şöyle. Merdan Münüklü yazın çıkar. Bu ne ya? Durdurmam namazda. Ya abi siktir abi gider misin? Bu arada benim takip ettiğim kişileri göstereyim. Onları da mutlaka takip edin. Abi bu ne zaten var ki ya. Dosya, dosyaya zarar oldu işte. Abi var ki o. Hala kayıt. Arkadaşlar ben şunu bir halledip geleyim. Abi bu kafayı yedi. Ananız. Heh. Heh. Tamam. Tamam. Tamam amına koyayım. Virüs kaptı telefon. Ya dursana. Ya dursana. Oğlum kayıttayım zaten. Siktir. Pezevenk. Ah sinir etti beni. Neyse arkadaşlar ben size Instagram hesabımı göstereyim. Ah telefon virüs bulaştı. Göstermiştim değil mi? Takipçilerimi göstereyim hemen. Takipçilerimi de takip etmeyi unutmayın. Dur, bu değil. Evet, benim takip ettiğim benim takip ettiğim kişiler. Hmm, burada işte bunları takip etmeyi unutmayın. Bakın şöyle göstereyim. Asıllıkla bakın şu alttaki Hasan abi takip etmeyi unutmayın. Talha abi ve Eren abiyi de takip etmeyi unutmayın. Bilenler onları takip etsin. Şimdiden söyleyeyim. Tamamdır. Videom bu kadar. Herkese görüşürüz. Daha da çok dur yüzümü göstereyim hadi. Daha da çok videonun gelmesini istiyorsanız kanala like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Aa, of, onu nereden durduracağız? Tamam.